Kayseri'de korsan olan ne? Bakın bu program için ne konuşuyoruz biz? Her zaman şunu ifade etmeye gayret ediyoruz. Konuşulmayanların konuşulduğu bir program olsun. Böyle hakikaten gerçeklerin su yüzüne çıktığı ve birilerinin sakladığı, gizlediği vesaire bir şeyler varsa önümüze gelen argümanlar, veriler doğrultusunda anlatmaya çalışalım. Kayseri'de korsan bir durum var. Net bir biçimde var. Nerede var? Tane tane anlatalım ve şuurlanması gereken insanlar da şuurlanır diye umarak lafa başlamak isterim. Son bir haftadır bana ciddi manada bu şehirde taksicilik yapan, durakları olan esnaftan çok ciddi şikayet geldi. Yani nedir şikayetiniz dediğimde ortaya çıkan tablo şu. Büyük çoğunluğunu Suriyelilerin oluşturduğu korsan taksiler Kayseri'de cirit atıyor. Bizim ekmek paramıza el uzatılmış vaziyette. Biz belirlediğimiz plakaları, bende en az 4 tane 5 tane durak var şikayetçi olan. Bakın. Suriyeliler, tekrar edeyim mi? Kayseri'de WhatsApp ağı üzerinden korsan taksi uygulaması başlatmış ve çatır çatır taksicilik yapıyor. Korsan ne yapıyor? Devlete vergi vermiyor. Herhangi bir algısı yok. Fiyatı istediği gibi kafasına göre belirliyor. Taksimetre yok, vesaire yok, vergi yok, algı yok, hiçbir şey yok. Kimle rekabet ediyor? Benim canım vatandaşımla, taksici esnafımla rekabete çıkmış. Peki siz bunu şoförler, otomobilciler odasına ilettiniz mi? İlettik dediler. Dilekçeniz var mı? Dilekçeyi verdik. Şimdi kardeşim, bir zahmet birileri harekete geçsin. Yani bu şehirde düşünün, bir tarafta vergisini veren, devletine bağlı, işini yapmaya gayret eden, ekmek parası kazanma derdinde olan taksici esnafı, diğer tarafta bu işi WhatsApp hattıyla korsana bağlayan ve ağırlığı Türklerden de, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından da yapanlar var ama büyük çoğunluğu ve ağırlığı Suriyelilerin oluşturduğu bir grupla çatır çatır bu şehirde korsan taksicilik icra ediliyor. Hadi bakalım. Yani yetkililer eminim ki belki bu programdan sonra yani bir harekete geçerler. Tekrar tekrar edeyim. Yani ne derler? Et tekrarı ahsen velev kâne 180. Yani tekrar iyidir. 180 kere olsa bile. Kardeşim bu şehirde çatır çatır korsan taksicilik yapılıyor. Kimler tarafından? İşte önemli bir bölümü Suriyeliler olmak kaydı şartıyla. Peki buna bir yaptırım uygulanmayacak mı? Buna bir önlem alınmayacak mı? Bu iş böyle başıboş mu bırakılacak? Ben eminim ki Hem şoförler, otomobilciler odası hem de devletin diğer yetkili ilgili mercileri bir adım atacaktır. Yani insanlar kan ağlıyor. Bu şikayetler direkt olarak, endirekt falan değil, direkt olarak bana gelen ve canı yanan insanların gerçekten isyan noktası. Ya buraya da ne oluyor işte Kayseri'de korsan oluyor. Evet oluyor kardeşim, işte bunun adı korsan bir uygulama ve çatır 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 Kayseri'de bu iş yapılıyor. Birilerinin dur demesi lazım. Bura yol geçen hanı değil. Ya da ne bileyim işte isteyenin istediği gibi cirit attığı, istediği gibi gezdiği, kurallara uymadığı bir şehir, ülke değil. Herkes görevini yapsın. Gereken neyse yaptırımlar derhal uygulamaya geçirilmeli. Bu işin önünü sonunu hiçbir konuda alamayız. Yarın başka korsanlıklar da çıkar karşımıza. O nedenle kıymetli bir durum. İşte bu tip şeyler pek konuşulmaz. Yani biz konuşalım da gerçekler boca edilsin, ortaya dökülsün. Bakalım fikri takip de yapalım bu konuda. Bir yaptırım var mı? Bir uygulama var mı? Neler yapılıyor? Bunun da takipçisi olalım ve diğer programlarda bu konuyu gündemde tutarak devam edelim derim.